Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yeni kuşumu tanıtacağım arkadaşlar. Burada da Aylin. Aylin koş. Aylin. Bu kuş değil tabii ki arkadaşlar. <laughs> Ay dur dur, videoyu kapatacağım. Gördüğünüz gibi. Oh mis gibi. Şimdi bize şöyle şu güzelliği gösterelim. Muhabet kuşu aldım adı. Arkadaşlar renkli. Hele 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 arkadaşlar. Hele. <laughs> Ben de mi geldim öyle? Görüyor geliyor. Ay, ay pantolonumu indireceğim. <laughs> Ya bırak beni. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da göstereyim. Kafes 3 tane daha alacağız arkadaşlar. Kafes. Bu da Sünger Bob'um, size göstereyim. Ben çizdim. Birazcık seviyorum, oynuyorum birazcık bunu. Canım sıkıldı mı? <laughs> Arkadaşlar kafesi kocaman bir kafes. 1, 1, 2, 3 ve 4 ve 5 tane yemliği var. Bu da arkadaşlar yavru bir kuş. Ama ele alışkın çok yavru bir kuş. Yarın arkadaşlar 2 tane daha alacağız. Alırsak eğer videoda onları da çekeceğim. Pet Shop'a gidersek babam almazsa onu çekeceğiz arkadaşlar. Ay! Ay! <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Ya bırakır mısın beni? O da video çekmek istiyor. Ya bırakır mısın? Arkadaşlar kardeşime de bir maşallahı alırım yani. Kuşuma da bir maşallahı alırım. Arkadaşlar yarın şöyle gördüğünüz gibi tüyleri fazla çıkmamış. Mesela dur göstereyim. Çıkmış ama fazla değil. Arkadaşlar. Ne diyor? Ne diyor? O da daha emeklemeye yeni başladı. Yeni başlamadı arkadaşlar. Böyle bir aydır 2 aydır emekliyor kendi kendine. Hele hele hele. Hele kudurukluğa bak, hele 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 hele. Hele seniyim. Arkadaşlar yarın alacağız kuş bir tane daha. Buranın içine koyacağız. Tekrar bir tane daha. Yani 2 tane yarın alıp buranın içine atacağız arkadaşlar. Renkliyi de buranın içine atacağız arkadaşlar. Şöyle yemliklerimiz falan filan. Arkadaşlar. Arkadaşlar orada bir tane sultan papağanı vardı. Dedim ya o ele alışkın, dedim bir onu alayım. Dedim tekrar ısırıyor bu. Dedim bu dedim ki boş ver.
Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Renkli kuşlar da tekrardan alacağım arkadaşlar. Size videoları eğer Pet Shop'a gidersem, babam almazsa biz gidip Pet Shop videosunu da çekeceğiz yarın arkadaşlar. Ya da babam alır gelir kuşları. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yok, örtüsünü alacağız arkadaşlar. Şöyle elimi son kez alayım arkadaşlar. Ne diyor? Ne diyor? Sen ne bağırıyorsun ya? Arkadaşlar kuş elime alınca ve yani şöyle avuçla tutunca ısırıyor arkadaşlar. Rahatsız etmiyorum çok fazla. Allah canım, elime alayım bir tane. Gel. Arkadaşlar çok fazla gösteremiyorum. Çok kaçak. Elimize geliyor da kaçak bir kuş yani. Dünyadan kaçmış bir kuş. Arkadaşlar bu erkek mi dişi mi anlatırsanız çok sevinirim. Ben her şeye uygun olduğu için adını renkli koydum. Ben bildiğim kadarıyla arkadaşlar kız, şöyle göstereyim gagasını size. Arkadaşlar gagası mor. Şöyle göstereyim. Şu ekranı temizleyeyim de görebilirsiniz iyice arkadaşlar. Evet, temizledim. Şöyle görüyor musunuz? Bu renk. Arkadaşlar bu da böyleydi. Bugünkü videomuz böyleydi. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.